Merhaba Selin, kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Yüksel. Eski sevgilisi Barış Baktaş ve ailesi bu zor kararı birlikte aldılar. Tüm detaylar. Onlar benim haberlerimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve beğen butonuna basın. Kanalımı takipte kalın. Dergi dünyasında yankı uyandıran bir olay daha yaşandı. Son zamanlarda sıkça gündeme gelen Yağmur Yüksel, hem oyunculuk kariyeri hem de özel hayatıyla ilgili şaşırtıcı bir kararı kamuoyuyla paylaştı. Bir süredir büyük bir aşk yaşadığı eski sevgilisi Barış Baktaş. İkilinin uzun süredir yaşadıkları duygusal mücadele sonunda ortak bir karara vardı. Ancak bu kararın sadece Yağmur ve Barış'ın olmadığını öğrenince, ancak ailelerinin de bu süreçte aktif rol oynadığını ve derinden etkilendiğini. Hayranları ve dergi takipçileri Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş olarak gösterildi. İlişkileri boyunca hem ekrandaki uyumları hem de perde arkasındaki samimiyetleri. Ancak zamanla ilişkilerinin bozulduğu söylendi. Medya baskısı, yoğun çalışma temposu ve özel hayat isteği rağmen çiftin ayrılığı bir süre sessiz kaldı, ortaya çıktı. Bu sürecin arkasında çok daha derin bir hikaye vardı. Yakın çevrelerinden alınan bilgiye göre, Yağmur ve Barış'ın aileleri ayrılığın ardından araya girerek bir şekilde destek sağlamaya başladı. Her iki tarafın da bu süreci psikolojik olarak sağlıklı bir şekilde geçirmesi için ailelerin özellikle son dönemde sık sık bir araya geldiği belirtiliyor. Ve genç çiftin geleceği hakkında uzun tartışmalar yaşandı. Bu toplantılar geçmişi tekrarlamak veya anıları bastırmak için tasarlanmamışlardı. Yerine her iki tarafın da duygusal yüklerini anlayabilmesi için empatik bir yaklaşım benimsendi. Sağlıklı bir şekilde hayatlarını sürdürebilmeleri ve huzur içinde yaşayabilmeleridir. Özellikle çaba. Barış Baktaş'ın annesi oğlunun duygusal dengesini soruyor. Aynı şekilde Yağmur Yüksel'in ailesi de. Bu süreci mümkün olduğunca olgun bir şekilde ele almaya çalıştım. Kızlarının geleceği ve kariyeri her şeyden önce geliyor. Kararın detayları henüz belli olmasa da, henüz tam olarak ortaya çıkmamış olsa da, perde arkası söylentilerine göre çift kararını verdi. Karşılıklı saygı ve aileleriyle istişare içinde, karar vermekten ziyade daha net bir şekilde ayrılmaları. Son bir yönlendirme, yeniden bir araya gelmek veya geçmişi tamamen geride bırakmak gibi Bu karar sadece bir bölünme değil, aynı zamanda büyümenin, olgunluğun ve hayatı doğru yaşama çabası. Sosyal medya kelimenin tam anlamıyla titriyor. Bu gelişmeyle birlikte çiftin hayranları bu olgun duruşu takdir ediyor ve şöyle yorumluyor. Birlikte büyüdüler, ancak kendi yollarını izlemeyi seçtiler. Birçok kişi bu sürecin bir magazin dünyasında pek görülmeyen saygılı bir ayrılığın örneği. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'tan henüz resmi bir açıklama gelmese de bu karara ilişkin yakın zamanda net bir açıklama yapılması bekleniyor. Her iki ismin de hayatlarında ve kariyerlerinde yeni bir sayfa açtığı bu